Başlıyoruz.
Başlayalım.
Oynayın. Hadi müzik durdu, durun. Kim hareket etti? Yüsra sen yandın. Hafsa da yandı. Hadi bir daha baştan. Durun. Hareket etmeyin. Dur. Bekle. Dur. Hareket etme. Dursana. Hadi. Bir daha.
Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pam pam. Elleri havaya kaldıralım.
Durun. Hareket etmek yok. Bekleyin. Devam.
La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pam pam. İki iki ko ko ko.
Durun. Hafsa hareket ettin, yandın.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
O oyun böyle buralarda da istediğimiz zaman oynuyoruz.
Tam oyna sen hadi.
Gulu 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 kuvak vak. İki iki ko gulu gulu kuvak vak.
Ama çocukların önüne geçme.
İki iki
Durun. Durun, hareket etmeyin. Yüsra yandın.
Hadi.
Bir daha baştan. Hadi.
Gulu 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 kuvak vak. İki iki ko ko ko. Gulu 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 kuvak vak.
Durun. Hareket etmek yok. Hafsa yandın. Devam.
Ve hadi tempo. Gel bakalım gel dans edelim. Dans edelim güneşe doğru. Yok yolumuzda.
Durun. Evet, hareket etmek yok. Kımıldamayın. Sakın hareket etmeyin. Bekleyin, bekleyin. Hafsa ama sen hareket ediyorsun. Sen yandın, sen çık. Çık sen. Hadi devam.
Yok ki keder. Yolumuz hep neşeye doğru.
Devam.
Söylesek ya hep bir ağızdan gülsün yüzler diye. Kuşlar, kurbağalar, kelebekler eşlik etsin bize.
Durun. <laughs> Tamam hadi bitti. Bay bay yapın. Hadi bay bay.
Bye.
Bay bay. Yüsra bay bay.
Bye.